Doğu Türkistan'da duyduğun en ağır işkence neydi?
Annemin arkadaşı oradan selam göndermiş anneme. Eğer bir gün buradan çıkabilirsen ve Türkiye'ye gidebilirsen ben yaşıyorum, selamımı söyle hani arkadaşıma diye. Ve, ve geldiğinde ruhsal hali yerle bir, titriyor her an. Gerçekten yedi yaşından yetmiş yaşına kadar kızlar vardı diyor. Ve her gün bir kadın soyuluyor herkesin önünde ve içeriye götürülüp Çinli askerler ve polisler tarafından tecavüz ediliyor, işkence ediliyor. Kadın hatta cinsel organıma elektrik vermişlerdi demiş. Ve şöyle şeyler de duyduk. Çinli askerlerden çocuğu olan kadınları duyduk. Hayvanın bile görmeyeceği bir muamele Doğu Türkistan'da kadınlara çok çok rahat bir şekilde yapılıyor. Yani tecavüzcün tarafından hamile bırakılman kadar iğrenç bir şey olamaz ya.
Şu an kapıdan içeri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelse neler söylerdin ona?
Sarılırdım ona küçük çocuk gibi. Ve derdim ki biz çok yorulduk. Bizi yalnız da bıraktılar Resulallah. Keşke sen olsaydın. İnşallah çektiğimiz bu zulüm, bu baskı, bu zorluklar geçer ve sana kavuşuruz bir gün.
Hoş geldin Nefise.
Hoş bulduk.
Bugün Doğu Türkistan'daki zulmü duyurmak için bir araya geldik. Bu zulüm gündemimizde olsun ve unutmayalım istiyoruz. Ama öncesinde biraz seni tanıyabilir miyiz?
Ben Nefise Oğuz, yirmi üç yaşındayım. İstanbul Üniversitesi Gazetecilik bölümünde okuyorum. Son sınıfım bu yıl. Doğu Türkistan Urumçi şehrinde doğdum ve on iki yaşıma kadar orada yaşadım. iki bin on beş yılında da Türkiye'ye geldim.
Nefise, on iki yaşına kadar Doğu Türkistan'da yaşamışsın. Orada yaşananlardan bize kısaca bahsedebilir misin?
Kendimi bildim bileli Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ya da namaz kıldığını söylemek okullarda arkadaşlarına tehlikeydi. O yüzden de mesela gizli gizli Kur'an-ı Kerim'i öğreniyorduk. Ben dokuz yaşımda tesettüre girdim ve her zaman böyle çıkartmak zorunda kalıyordum okula gittiğim zaman. Yollarda hep askerler dururdu kocaman tanklarla. Ben bir gözün içine bakayım da bakalım bana ne yapabilecek <laughs> kafasındaydım. Ama tabii küçüğüm o zamanlar ve her an etrafımızdaki her kimse hapise atılabiliyordu. Ya sakal bıraktığından, ya namaz kıldığından, ya başörtü taktığından ya da işte dini bir sohbete katıldığından dolayı hapise atılabiliyordu. Ki benim babam da böyle çok girişken biridir. Evimizi sadece sohbet için tasarlamıştı babam, hatta iki tane böyle salon yapmıştı. Her an o korku içindeydik. Ne zaman babamı tutuklayabilirler ya da ne zaman komşularımızdan birini tutuklayabilirler. on iki yılım aslında böyle geçti. Daha ağırları vardı tabii şimdilik.
Peki Nefise, senin Doğu Türkistan'da okul hayatın nasıl geçti?
Komünizm düzeni var. Kırmızı şey taktırıyorlardı bize. Kravat taktırıyorlardı böyle küçük. O da komünizmin bir şeyiydi. Bir de yemin ettiriyorlardı. Okula girmeden önce böyle sırayla herkes onu takıyordu. O kravatını formayla elini şöyle şu şekilde Komünist Partisi'ne ne kadar sadık olacaklarıyla ilgili küçücük altı yaşındaki çocuklar, yedi yaşındaki çocuklar yemin ettiriliyordu. Ben de okuldayken bir kere çıkartmayı unuttum başörtümü. Normalde otobüsteyken çıkartıyordum. Ve Köprüden indim ki köprü vardı okula giden. Okul müdürü ve birkaç tane özel harekat bekliyor. Okul müdürünün gözleri şöyle açıldı, bana baktı. O sıralar okulun yüz elli metre ilerisine kadar polisler, hocalar ve müdürler bekliyordu. Kim başörtüsü takıyor, kim uzun kollu giyiyor, kim etek giyiyor. Bu denetlemeler yapılıyordu. O özel harekatlar çocukları korumak için değil, tamamen denetlemek için. Gördüler beni, bir anda anons yapıldı ve on on beş tane özel harekat silahlarıyla önüme geldi. Koştu. Düşünsenize on iki yaşındayım. Yani neye uğradığımı şaşırdım ama orada dedim Nefise sakin ol, cesaretli olman lazım. Düz git. Gittim, bir öğretmen karşıladı beni, bilgilerimi aldı. Hatta o zaman yanlış bilgi vermeyi de düşündüm. Çünkü ceza alırdım, dayak bile yiyebilirdim. Aileme de ceza gelebilirdi. Hatta annem babam da tutuklanabilirdi aslında. Bunun sonu yok. Ve yine dedim cesur ol, bir şey olmaz. Ver ismini, verdim. Sonra benim yüzümden hocalarım hepsi benim yüzümden ceza yedi. Ve hocam sınıfta herkesin önünde azarladı. Ağlayarak sınıftan çıktım. Diğer hocalar geldi, senin yüzünden biz ceza yedik. Ne yapıyorsun sen, niye dikkat etmiyorsun diye.
Ee, böyle genelde şöyle duyumlar da alıyoruz. İşte zorla domuz eti yedirmek gibi mesela okullarda. Sen böyle bir şeye şahitlik etmiş miydin?
Türkiye'ye geldikten sonra çok fazla videoları izledim. Çinler hani kendileri paylaşıyor. O kadar gurur duyuyorlar ki. Ya Uygur anneanne babaanneleri. Onları meydanlara toplayıp düşünsenize yetmiş seksen yaşındaki insanlara içki içiriyorlar. Sırayla bunu bir aktivite haline getirmişler. Müzik veriyorlar yandan. İçmek zorundasın, başında bekliyorlar. Ya kendi babaannenizi ya da dedenizi düşünebiliyor musunuz böyle? Ve oturtup işte onunla beraber işte domuz kebabı <laughs> yedirtiyorlar. Bu açık açık canlı canlı bunların videoları var.
Her eve bir Çinli yerleştiriyorlar mı?
Daha çok köylerdeki kalbi ezilmiş insanların evlerine Çinli yerleştirdiler. Yani daha çok köylü dememin sebebi Urumçi benim doğduğum şehir, İstanbul gibi bir yer. Yani Doğu Türkistan'ın başkentidir. Ve işte dünyadan denetlemeye gelecek olan insanlar Urumçi'ye götürülür. Orada bir tiyatro gösterilir onlara. O yüzden Urumçi'yi temiz tutarlar bu konularda. Ama iç bölgelerde, herhangi bir şehirde bunlar çok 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 ağır yaşanan şeyler ve görünmeyen şeyler. Ama e, bu Çinliler bunları paylaştılar. Videolarını, fotoğraflarını kendileri paylaştı. Uygurların evine gidip aynı yorganın altında kadınlarla Çinli erkekler aynı yorganın altında yatarak video paylaştılar. Kardeş aile projesi olarak geçti bu. Ama bir Çinliyle bir Uygur Türk'ünün kardeş olabilmesi öldürseniz inanmayacağım bir şeydir yani. Mesela benim anneannemlerin evlerine de gitmiş olabilirler. Orada da kalmış olabilirler, bilmiyorum. Çünkü onlardan haber alamıyorum. Ve düşünemiyorum bir Çinli erkeğin benim anneannemle aynı yorganın altında yattığını. Bununla beraber yine dediğim gibi köylerdeki ailelerin benim yaşımdaki kızları Çinlilerle evlendirilmeye zorlanıyor. Tehdit ediyorlar. Eğer evlenmezsen sen bununla Aileni hapse atarım. Ve o Çinliye de ödül veriyorlar. Sana para veririz, bu kızla evlen. Zaten Çinliler Uygurlara aşıktır. Hani Çin halkı Uygurların güzelliğini çok böyle yükseltirler. Çünkü çekikler. Çok hazırdırlar zaten Uygurlarla evlenmeye. Ve bu, bununla ilgili de yine videolar paylaştılar ya utanmadan. Hala diyorlar ya Doğu Türkistan'da zulüm yaşanıyor ama göremiyoruz, bilmiyoruz. Her şey apaçık ortada. Paylaştıkları videolarda kızların yüzünü görseniz hepsi şu şekil. Kendi düğünlerinde düşünebiliyor musunuz? En mutlu günleri sözde ama bir Çinliyle evleniyorsun. Ben asla düşünemiyorum bir Çinliyle aynı yastığa baş koymayı. Ben Türk'üm, <laughs> ben Müslümanım. Domuz yiyen ve komünist insan bile hani yiyen bir milletle, hayatımın en büyük düşmanıyla evlenmek yaşayabileceğim en büyük lanettir yani.
Doğu Türkistan'daki akrabalarından haber alabiliyor musun?
Hayır, hiçbiriyle hiçbir şekilde iletişimim yok. yirmi birinci yüzyıldayız. Sadece bunu söylemek istiyorum. Çin teknoloji devi oldu şu an sözde. En çok yatırım yaptığı şey bu. Ve biz ailelerimizle iletişime geçemiyoruz.
Ki en son nasıl ve ne şekilde iletişime geçmiştin?
Hatırlamıyorum biliyor musun? Çünkü iki bin on altı yılında ben hapiste olan amcamın düğünü için Doğu Türkistan'a gittik biz ailecek. O zaman da işte istiharelerle gidersek bir şey olur mu, takılır mıyız falan istihare yaptık, gittik. Bir ay kaldık. Dönüşte hatta birine istihare yaptırdık. Dedik ki hani Nefise annesiyle beraber daha zor geçecek. Sınırdan bahsediyor. Bir, bir zorluk yaşayacaksınız ama geçeceksiniz dedi. Ve sınırda annemi yakaladılar, tuttular ve bir saat gibi annemi sorguya çektiler. Oradaki korkumu size anlatamam. Yalnızım annemle, çünkü babamlar ayrı gitmişti. Annem orada tutuklasalar gitse ben oradayım. Beni de götürecekler. Annesiz kalacağım. Zaten Uygurların en büyük korkusu sınırdır. O sınırdan geçebiliyorsan okey. Oradaki o kalp atışım, oradaki hepsini yani kulağımın dibinde hala hatırlıyorum. Ondan sonrasında hiçbir şekilde ailemle ya da akrabalarımla bir iletişime geçemedim.
Peki Nefise, ailenden toplama kamplarında olan birileri var mı?
Evet. Amcam Alim Abdülkerim. Çince adı Alimu Abudu Kalimu. Hamile kaldı eşi, onu duyduk. Sonra çocuğu kırk günlükken amcam evinden sana bir şey soracağız bahanesiyle götürüldü Çinli polisler tarafından. Doğu Türkistan'ın Korla şehrinde bir hapishanede. Şu an on yedi yıl hüküm yemiş durumda. Suçları ne biliyor musunuz? <laughs> Yurt dışı ile iletişime geçmesi, yani bizimle. Dini kayıtlar dinlemesi. Bu ikisi. Bu yüzden on yedi yıllık hüküm yedi. Bütün gençliği gitti. E çocuğu kırk günlüktü. Çocuğu şu an sekiz yaşında. Babasız büyüdü. Babasını bir kere bile görmedi. Sesini bile duymadı. Çocuğunun bir videosuyla karşılaştık Douyin'de. Çin geleneksel kıyafetleri var üzerinde. Anaokulunda Çin kung fusu yapıyor. Bu Doğu Türkistanlı çocukların ailesi kamplarda olan çocukların asimile edildikleriyle ilgili çok büyük bir kanıttır. Hatta bir abimiz var şu an Avrupa'da. Yaşayıp yaşamadığını bile bilmediği çocuğunu yine Douyin'den gördü, karşılaştı. O da aynı şekilde Çin anaokulunda ben Çinliyim dedirtmeye çalışıyordu. Adam oradan videosunu gördü çocuğunun.
Ben videolar paylaşmaya başladım ben iki yıl öncesinde. Amcamla ilgili şahitlik ettim. En azından bu adamın sahibi var. Biz öldüremeyiz bunu desinler diye sesimi duyuruyorum. Bütün dünya duyacak benim amcamın sesini diye. Çin elçiliği aradı. Biz buradayken sen ne yapıyorsun? Ülken burada senin. Niye videolar atıyorsun ki, bize sor dedi. Tamam dedim, sorayım size, cevap verin. Amcam nerede? Neden hapiste? Serbest bırakın. üç ay beni oyaladılar. Ondan sonra amcan on küsur yıl hüküm yemiş. Bizi bir daha arama diye bağırarak telefonu yüzüme kapattı. Ankara Çin Büyükelçiliği bunu yapıyor. Bir ülkenin resmi temsilciliği bunu yapıyor. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? Bir abimiz var. O bir büyük müdürmüş gibi Doğu Türkistan'daki şey karakolları arıyor ve onlara böyle çok sert bir şekilde şu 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 nerede şu an, neden tutuklandı diye böyle çok sert bir şekilde soruyor ve şey çalışanlar da cevap veriyorlar. Hani yukarıdan biri aramış kafasıyla ve benim amcamın doğduğu Kaşgar'da o bölgedeki karakolu aradı. Bunların hep ses kayıtları var.
ئالىم ئابدۇكېرىم دېگەن بالىنى ھازىر مانا كورلىدا جازا مۇددىتىنى ئۆتەۋاتقان. ئۇنىڭ تۈركىيەدە ئۇرۇق تۇغقانلىرى بار. سىلىنىڭ ساقچىخانا تۇتۇپتىكەن، شۇنداقمۇ؟
مەخش، ئىككىنچىسى فاتىمىدىن تۇرسۇن ئالىم ئابدۇكېرىم.
ئالىم ئابدۇكېرىمنىڭكى بۇ تۇتۇلۇش سەۋەبى نېمە؟
بۇ بالا مۇنداق دىنىي زات بىلەن ئارىلاشتى دېگەن بىلەن.
قانۇنسىز دىنىي زاتلار بىلەن ئارىلاشقان دەپمۇ؟
نېمە دەيمەن، كۆرەتتىكى كېتىدىغان دەيمەن.
Alim Abdülkerim neden tutuklandı? Nerede şu an? Neden hüküm yedi diye. Yurt dışı ile iletişime geçtiği için, dini kayıtlar dinlediği için tutuklanmış. Ondan sonra daha fazla bilgi veremeyiz dediler. Resmi bir dava kaydı da yok bu arada. Bu hükümleri keyfi veriyorlar. Aynı zamanda Urumçi'deki evinin şey olduğu karakolu aradılar. Onlar dediler ki Alim Abdülkerim'le ilgili gizlilik kararımız var. Hiç kimseye konuşamayız dediler. Yani benim yaptığım şeyler faydalı oldu az çok. Farkındalar. Nefise Oğuz, Alim'in yeğeni konuşuyor. Biz bunu gizli tutalım diye. Ondan sonra işte biz Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi Keyfi Tutuklama Çalışma Grubu'na bir dava açtık Çin'e karşı amcamla ilgili. Ve onun kararı çıktı. Rapor da elimizde. Toplama kamplarının hapis niyetinde olduğu ve amcamın suçsuz yakalandığı, hiçbir suçu olmadığı ve keyfi tutuklandığı, serbest bırakılması gerektiğiyle ilgili elimde Birleşmiş Milletler'in raporu var. Ben artık iddia etmiyorum amcam hapiste suçsuz tutuklandı diye. Artık elimde rapor var, resmi bir şey var. Ve buradan bir daha Çin'e sesleniyorum. Amcamı serbest bırak. Ya bu konu hakkında diyecek o kadar çok şeyim var ki hala devam ediyorum. Halkımın, gençlerin hayatı ve özgürlüğü için çabalıyorum. Türkiye'deki hapisleri hayal etmeyin bu arada asla ben hapis dediğimde. Kara hücre, yemeğiniz bir böcekli su bile olabilir. Fareler her yerde geziyor. Bir buharlı ekmekleri vardır. Böcekli o ekmeklerdir yediği şeyler en fazla. Ve şöyle de yapıyorlar. Hapisten çıkan insanlar çıkıyorlar. Bir hafta sonra ölüyor o insan, o kişi.
Hapisler ve toplama kampı arasında tam olarak bir fark var mı?
Var evet. Toplama kampları iki bin on yedi yılında kurulmaya başlandı. Zaten iki bin on yedide hem sınırlar kapatıldı, Uygurların giriş çıkışları yasaklandı, iletişim kesildi ve toplama kampları başlandı. iki bin on yediye kadar yurt dışına çıkmaya yeltenen, pasaport almaya yeltenen, alan, çıkan, giren herhangi biri varsa hepsi kampa alındı. Ve kamplarda Çin'in gösterdiği kadarıyla eğitim yapılıyor. Ama kamp şahitleri var kaçabilen. Ve annemin arkadaşı oradan selam göndermiş anneme. Eğer bir gün buradan çıkabilirsen ve Türkiye'ye gidebilirsen ben yaşıyorum, selamımı söyle hani arkadaşıma diye. Ve, ve geldiğinde benden daha zayıf, en fazla kırk kilodur. Ruhsal hali yerle bir. Titriyor her an. Ben tabii o zamanlar küçüktüm. Bana çok anlatmıyordu. Gerçekten yedi yaşından yetmiş yaşına kadar kızlar vardı diyor. Ve kızlara her gün bir kızı, bir kadını karşımıza dikip soyuyordu diyor. Bir aynı hücrede otuz kişi yaşıyorlar. Şu kadarlık mesafe. İleride bir tane tuvalet var, kapısı açık, lavabosu yok, peçete yok. Kadınlar adet oluyor biliyorsunuz ki. Ve bunlar hiçbir şekilde karşılanmıyor. Ve her gün bir kadın soyuluyor herkesin önünde ve içeriye götürülüp Çinli askerler ve polisler tarafından tecavüz ediliyor, işkence ediliyor. Kadın hatta hani cinsel organıma elektrik vermişlerdi demiş ki buna şahitlik eden çok fazla şahit var. Kamp şahidi kaçabilen. Kamplar bu şekilde ve her gün tabii Xi Jinping'i yücelten, komünizmi yücelten videolar izlettiriliyor, şarkılar öğretiliyor ve her gün bunlar söyleniyor. Ve o koğuştaki insanların aralarında bağ olmasın diye böyle her hafta değişiyor içeridekiler. Bir dakika şöyle sabit durduklarında namaz kıldıklarını düşünerek zaten kamerayla her an izleniyor. O gün işkence ediyorlar. Ayaklarında demirlerle işkence ediyorlar. Ve şöyle şeyler de duyduk. Çinli askerlerden çocuğu olan kadınları duyduk. Tecavüz edilen kadınlar yani. Hayvanın bile görmeyeceği bir muamele Doğu Türkistan'da kadınlara çok çok rahat bir şekilde yapılıyor. Yani tecavüzcün tarafından hamile bırakılman kadar iğrenç bir şey olamaz ya. Gerçekten yedi yaşından itibaren kızlar var. Ve Xinjiang Files diye bir Doğu Türkistan dosyası sızdırıldı, hack, hacklendi. Fotoğrafları var kamplara alınanların. Baştan sona. Hatta ben fotoğrafını görmedim ama amcamın ismini gördüm orada. Alim Abdülkerim.
Peki şu an amcan yanında olsaydı ona neler söylemek isterdin?
Tabii hapisten önceki vakitleri olsaydı hapise girmeden önce ne yapıyorsun ya uğraşma benimle derdim. <laughs> Zaten çok böyle çocuksu biriydi ve sürekli uğraşıyordu. Ama hapisten sonra çıktığı zamanlar olursa da özür dilerim. Yeterince senin için bir şey yapamadık. Çıkman için yeterince çabalayamadım. Geç başladım. Mesleğimi evet senin için ve halkım için seçtim. Sesimi duyurabilmek için ama bu kadar yıl orada kalmak zorunda kalman, kaldığın için özür dilerim. Ama çok güçlüydün, çok iyiydin. Şu an hani hala hayattasın. Çok şükür ve iyi olacaksın. Hep beraber bu zorlukları geçeceğiz derdim ama böyle bir şey zaten mümkün olduğunu zannetmiyorum. Yani çıkacağını, çıkacağına sonsuza kadar inanıyorum ama onunla iletişime geçebilir miyim? Bu konuşmaları <laughs> yapabilir miyim? Bilmiyorum, nasip olur mu?
Nefise, Doğu Türkistan'da duyduğun ya da tanık olduğun en ağır işkence neydi?
Yengemin ailesi, yani annesiyle ve kardeşleriyle Türkiye'ye geldi ve o sırada babası kalmış. Yani ben sizden sonra geleceğim. Bir ay sonra geleceğim. Hapse almışlar bunlar geldikten sonra babasını ve babası hapisten çıktıktan bir hafta sonra vefat etmiş. Bundan iki yıl sonra babasının haberini alabildi. Üç kızı vardı. İşkencedir büyük ihtimalle. Net bunu alamadılar zaten. İki yıl sonra haber alama, almalarının sebebi de işte iletişime geçememeleri kimseyle. Dedim ya az önce, hapiste olanlar da hani çıktıktan sonra ölüyorlar maalesef diye. Yengemin babası da vefat etti iki hafta sonra kendi evinde yalnız bir şekilde. Yani bu zaten bence işkencenin ağırlığını anlatıyordur. Neler yaşadığını tek tek sayamam. Kendim görmedim, şahit olmadım ama bu kadarı bence insanların anlaması ve hayal etmesi için yeterli diye düşünüyorum. Mesela o kamp şahidi ablamız demişti ki sırayla hücreye götürülüp tırnakları tek tek çıkartılıyormuş. En çok acı verilebilen yerleri bir şekilde işkence uygulayıp ağzından bir şeyler almaya çalışıyorlar aslında. Daha önce namaz kıldın mı? Komşun kıldı mı? Kılan birilerini tanıyor musun? Dini sohbete katılan birilerini tanıyor musun? Birilerini ele verdirtmeye çalışma durumu var her zaman. beş Temmuz katliamı Urumçi'de yaşandı, benim doğduğum yerde. O sırada ama ben Gulca şehrindeydim. Ama o olayın çıkma sebebi Çinlilerin zorla çalıştırılan Uygur kadınları tecavüz edip öldürdükten sonra Uygur kadınları bizim genç erkeklerin ayağa kalkmasıydı. Sessiz bir şekilde protesto yaparken Urumçi valisi askeri güç kullandı ve Uygurları katletti. Tabii Uygurlar da Çinlileri öldürmeye çalıştı yapabildiği kadar ama bu zaten hem dünyada hem de Doğu Türkistan'da çok büyük bir olay oldu. Çinlilerle Uygurlar savaşa girmiş diye bir laflar çıkmaya başladı ama insanlar korkuyordu. O sırada benim iki dayım Urumçi'deymiş ve küçük dayımı polisler gelip almaya çalışmış. Sadece bir tesisatçının önünde oturuyormuş dayıları. Küçüğünü almışlar. Büyüğü de demiş ki nereye götürüyorsunuz? Gel sen de geliyorsun. Tutuklamak bu kadar kolay Doğu Türkistan'da. Ve biri altı yıl, diğeri yedi yıl içeride hayatını geçirdi hapiste. Ve küçük dayımın hapisten çıktığı günü çok iyi hatırlıyorum. Gulca'daydık, evimizin önündeydik. Arabadan inişini hatırlıyorum. Bütün akrabalar onu bekliyordu. O kadar net aklımdaki o anlar. İndi arabadan, bize böyle bir baktı. Ağlıyoruz hepimiz. Hiçbir şey söyleyemiyoruz. Polisten de ağlamaktan da korkuyoruz bu arada. Polis var çünkü. Niye ağlıyorsunuz? Hayırdır diyecek. Ben bir direğe böyle yaslanmıştım. Direğe sarılıyordum. Bakıyordum dayıma. Ağlıyordum sadece. Böyle yanımdan geçti. Çünkü herkes onu bekliyor, sarılmaya çalışıyor falan. Kısayım, <laughs> görmedi zaten beni. Ve bakıyorum. Yüzünden neler yaşadığını görebiliyorsunuz aslında, biliyor musunuz? O yaşanmışlığı görebiliyorsunuz bir şekilde.
Doğu Türkistan'dayken ibadetlerini nasıl yapıyordun?
iki bin on üç iki bin on iki yıllarında böyle eve baskınlar yapılmaya başlandı. Gece saat iki üç gibiydi galiba. Uyuyorduk. Bir anda böyle ışıklar gelmeye başladı bizim camdan. Bir baktık polisler işte. Sonra uyuma taklidi yaptık hani bizi böyle görmemek için, onunla yüzleşmemek için aslında galiba. Sonra eve basarak girdiler. Kontrol evin her yerini yerle bir alt üst ettiler. Korku, oradaki o endişe o kadar anlatılamaz, dile getirilemez bir şey ki aslında. Her an o evde birini vurabilir de yani o silahlarla. Yani çocuk bile olsan umurunda değildi. Çok endişelenmiştik babamı tutuklarlar diye, kitapları bulurlar diye. Çünkü babam çok böyle şey yapan bir insan. Hani okuyun, bilin. Zorla <laughs> öğretiyordu babam. Dersler, böyle özel derslerimiz oluyordu. Hatta bir Arapça özel ders hocası getirmişti bize. Böyle zorla <laughs> öğretiyordu babam. O hocamız hapiste şu an. Bütün hocalar hapistedir şu anda Türkistan'daki. Hatta aa, Muhammed Emin diye bir hocamız vardır. İlk kez Kur'an-ı Kerim'i Uygurca'ya çeviren e, hocaydı. Bir kere hocayla bir restoranda karşılaşmıştım. Böyle önüne gidip <laughs> selam vermiştim. Nasılsınız falan. Sizi çok seviyorum.
Türkiye'de mi karşılaştınız?
Yok yok, Doğu Türkistan'dayken sizi çok seviyorum diye. Türkiye'ye geldik işte galiba iki, iki bin tam hatırlamıyorum ama Türkiye'ye geldikten sonra ölüm haberini aldık. Hapiste öldürülmüş. O kadar değerli bir insandı ki bizim için. Uygurların en büyük hocasıydı. En büyük hocası derken yanlış anlaşılmasın, bu tarikatlarla ilgili bir şey değil. Bu direkt hani gerçekten dini çok güzel bir şekilde anlatan ve onca Uygur'un Kur'an-ı Kerim Uygurca okuyabilmesine aracı olmuş insandan bahsediyoruz. Ve hapiste o adam işkencelerle öldürüldü, şehit edildi.
Peki sen namaz kılmayı ya da Kur'an-ı Kerim okumayı nasıl öğrendin?
Annemden öğrendim ya. Annem, kendim bildim bileli annem bize <laughs> Kur'an-ı Kerim'i öğretiyordu. Anneme de dedesi öğretmiş. Ne kadar hani bir şeyi yapmamanız için dayatan bir şey varsa onu yaparsınız. Ya, yapma dediği şeyi yapar ya çocuklar. Ya biz de öyleydik. Okuyamazsın, edemezsin. Okurum, hafız da olurum. Ben hafız değilim ama o kadar çok hafız var ki Uygurlarda.
Peki mesela Çin'in kurallarına uysan, orada hani böyle toplama kampı, hapis gibi durumlar olur mu?
Yine olur. Uygur Türk'ü olduğun sürece oluyor. Bunu ben nerede anlamıştım? Biz Türkiye iki bin on altıda gittik dedim ya. O sırada bir abla vardı. Model gibiydi böyle. Aşırı güzeldi. Uzundu, saçları böyle kapkara böyle. Hani, hani muhafazakar biri demezsin zaten ilk gördüğünde. Buna da bir şey yapmazlar diye düşünmüştük. Annemi götürdüler içeri. Annem çok hızlı çıktı. O abla girdi içeri. İçeri dediğim sorgu odası. Havaalanında, sınırda oluyor. Ağlayarak çıktı bir saat sonra. O an anladım, dedim ki biz sadece Uygur olduğumuz için bu yapılıyor. Ve valiler Uygurdu ve Çin'e çalışıyorlardı ama Çin tarafından tehdit ediliyordu. Yani olmazsan aileni şöyle yaparız. Korkuyorlar zaten olmamak için. Onlar bile Çin'e çalışan, Komünist Partisi üyesi olan, tüm kurallarına uyanlar bile şu an hapiste. Yani bunları paylaşıyorlar bir de hapiste olduklarını. Videolarını paylaşıyorlar Çin tarafından.
Doğu Türkistan'da yaşadığın zamanlarda aklında canlanan böyle güzel anıların var mı?
Tabii ki var. Büyük akrabalarımla ve kuzenlerimle geçirdiğim zamanlar benim için çok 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 değerliydi. Şu anda zaten en çok özlediğim insanlar onlar. Ki en çok da hayal ettiğim şey on yıldır, on yıl <laughs> oldu Türkiye'ye geleli. O büyük bir aile, kocaman bir masada oturup yemek yemek. Yani her zaman rüyalarımda, anılarımda canlanan şeylerden biri budur.
Nefise, Doğu Türkistan'dayken çok zor namaz kıldım dediğin bir gün var mı?
Çok spesifik hatırlamıyorum. Genellikle evde kılıyorduk. Hı hı. Evde de dediğim gibi bir tık daha rahattık. Dinlenme cihazı koyulmuşsa bile hani sessiz kılıyorsunuz ya, o konuda hani çok zorlandığımı düşünmüyorum. Her an bir korku var zaten kafanızın arkasında. Her an hani basılabiliriz. Ama zaten dışarıda, mescitlerde namaz kılmak, camilerde, onlar zaten mümkün değil. Yani cami vardı bu arada. Camiler vardı. Zaten çok fazla cami vardı o Türkistan'da ve hatta tuvalete çevrilen camiler var. Gece kulübüne çevrilen camiler var, düşünebiliyor musunuz? Ve bunları insanlar duyup sadece ha Doğu Türkistan zaten oluyor böyle şeyler deyip geçebiliyorlar maalesef ki. Var, fotoğrafları var, videoları var ya. Kanıtlı mı? Kanıt var ya. Yani bizim o miraslarımız yok ediliyor. Yer, yerle bir ediliyor.
İşte aslında bu yüzden sadece Uygurların derdi olmamalı. Hani bu Doğu Türkistan davası dediğimiz şey.
Kesinlikle.
Çünkü yani hepimizin ortak noktasıdır cami, ibadet. Ya bir insan sadece tesettürlü olduğu için hapse atılamaz ya.
Atılamaz.
İşte o yüzden hepimiz birleşip evet bu bizim de derdimiz deyip sesimizi daha yüksek şekilde duyurmamız lazım. Zaten bu yüzden de bugün burada bir araya geldik. Rabbim inşallah sesimizi daha yüksek duyurmayı nasip etsin.
İnşallah, kesinlikle. Hani bunun vebali bütün Müslümanlardan sorulur. Hani bu nettir, açıktır. Maalesef ki boynunuza sarılacağız yani bunu neden neden ses çıkarmadınız diye. Çünkü o cami sizin de mirasınız. Bunlar açık açık şekilde yaşanıyordu o Türkistan'da. Artık Çinliler gidip eğlence alanı yapıyor. En son bir video çıktı. Aşağılıyor ya İslam'ı. Bir Çinli gitmiş minberde oturuyor, böyle yapıp şey yapıyor. Gü- gülme konusu yapmış. Video yapmış. Komedi videosu yapmış camide. Düşünebiliyor musunuz?
Nefise, tesettürden ayrılmayı düşünen birine ne söylemek istersin?
Bizim için tesettür bir hayata mal olabiliyor. Bir kere de tesettürsüz hayatı deneyimleyeyim, bir kere de hayatımı yaşayayım diye eğer düşünüyorsan, biz o tesettürlü hayatı yaşamak için çok fazla bedel ödedik ya. Evet, kolay değil taşıması, seni çok iyi anlıyorum. Ama sonunda o kadar büyük bir mükafata erişeceksin ki. Tamamen bizi korumak için yapılan bir şey. Yani indirilen bir ayettir tesettür. Sakın kendini bastırılmış toplumun baskısıyla da sosyal medyanın da baskısı ve görüşleriyle de o şekilde hissetme. Biz bu şekilde özgürüz. Allah'ın, peygamberimizin kadınlara verdiği değer kadar hiç kimse hiçbir yerde hiçbir zaman değer vermemiştir kadınlara. Ve tesettürün bazı yerlerde bir hayata mal olduğunu da unutma.
Senin için Müslüman olmak, inanmak ne demek?
Umut ya benim için. Uygur Türkleri gerçekten Müslüman olmasaydı bunu, bunu kaldırabileceğimizi düşünmüyorum. Bir umudumuz var. Müslüman olduğumuz için intihar edemiyoruz ya. Haram ya intihar etmek. Allah'ın karşısına nasıl çıkacaksın? Bu sorgulama hep olduğu için içimizde. Hatta Doğu Türkistan'da kamplardan Türkiye'deki bir hocamızdan bir fetva istenmiş. Kamptan kaçan birine hani iletmişler. Çinler tarafından tecavüz ediliyoruz. Hamile bırakılıyoruz. Bu kadar işkenceye maruz bırakılıyoruz. İntihar etsek caiz midir diye. Yani elhamdülillah Müslümanız. Elhamdülillah Allah'ımız var. Allah'ım diye elimizi kaldırıp dua edebileceğimiz, ağlayabileceğimiz. Çünkü biliyoruz ki o bize yardım edecek. Kimseye umut bağlamamız gerekiyor ve umudumuzu hiçbir zaman yitirmememiz gerekiyor. Bunu biliyoruz.
İki dakikalığına bu zulmü tüm dünyaya anlatabileceğini düşün. Bu zulmü nasıl anlatırdın?
Biz Uygurlar olarak artık gerçekten ağlamaktan, yazık ya şuna denmesinden o kadar çok bıktık ki. Biz bir milletiz, biz Türküz, Uygur Türküyüz ve Sultan Saltuk Buğrahan'ın doğduğu ve İslam'ı yaydığı bir ülkeyiz. Ve Uygurlara şu an Çin yetmiş seksen yıldır bu zulmü yapıyor. Doğu Türkistanları dilinden, dininden, hayatının bütün özgürlüklerinden alıkoyuyor. Çin Komünist Partisi bunu yapıyor. Uygurlar Çinli değildir, Uygurlar Uygur Türküdür ve bunu dünyanın hiçbir zaman unutmamasını istiyorum. Uygurlara yapılan bu zulüm toplama kamplarında, hapislerde ve açık hapishane Doğu Türkistan'da gün be gün artarak devam ediyor. Şu an biz Filistin'i görebiliyoruz. Her şeyi net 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 görebiliyoruz ve hala elimizden bir şey gelmiyor maalesef ki. Bunu artık ülkelerin, devletlerin ve ümmetin kabul etmesi lazım. Ya mesela korona zamanında kimse ailesiyle görüşemedi değil mi? Uygurlar <laughs> yetmiş yıldır bunu yaşıyor ya. Bu gerçek yani. Bunu empati kurup artık bir şekilde anlaması gerekiyor insanların, Müslümanların artık. Bir şekilde gerçekten bir olmamız gerekiyor. Biz Müslümanlar olarak gerçekten bir arada durup ümmet sıfatımızı yerine getirmemiz gerekiyor.
Doğu Türkistan'ı tek bir kelimeyle ifade etmen gerekseydin ne olurdu bu kelime?
Yorgun demek istiyorum ya. Hani daha yılmadı evet. Çok cesur, çok cesaretli zaten ama yorgun şu anda. Ayağa kalkacak gerçekten hali kalmadı. Desteğe gerçekten ihtiyacı var.
Peki Nefise, şu an kapıdan içeri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelse neler söylerdin ona?
Biz çok yorulduk. Bizi yalnız da bıraktılar Resulullah. Keşke sen olsaydın. Keşke hep bizim Efendimiz var. Biz bunu yaşıyoruz ama elhamdülillah Resulullah burada diyebilseydik çok güzel olurdu ama yine de sen bizi dinliyorsun, görüyorsun zaten. İnşallah şefkatine layık oluruz. İnşallah çektiğimiz bu zulüm, bu baskı, Bu zorluklar geçer ve sana kavuşuruz bir gün. O şefkatli kalbinle bize bakıyorsundur eminim. Ve bakıyordur da şu an burada olsaydı bana o şefkatli gözüyle. Sarılırdım ona küçük çocuk gibi. Ve derdim ki iyi ki varsın. Ve sen bizden daha fazlasını yaşadın. Sadece Müslüman olduğun için, sadece İslam'ın elçisi olduğun için, aslında o kadar büyük bir sıfata sahip olduğun için o kadar çok zu- zulüm gördün. Lütfen bizi affet ve şefkatine layık gör. Bunları derdim. Bugün Uhre İstanbul'daydık. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için Uhre İstanbul'a abone olup destek olmayı unutmayın.